Merhabalar Hacı Usta, günaydın.
Merhaba, günaydın, sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün kahvaltıya geldik. Hep balık yemeye gelmeyelim dedik.
İyi yaptınız. Yeni bir günde yeni bir değişik bir sofra oldu. Bugün kahvaltı sofrası. Her zaman balıkla uğraşıyoruz değil mi? Farklı bir şey olsun dedik. Kahvaltımız güzel. Domates, bohça, karpuz. Bunları hem misafirlerimizin görmesi için hem de dışarıdan gelen müşterilerimiz için de böyle sunumlarımız olduğunu, böyle kahvaltı verdiğimizi de anlatmak, <laughs> duyurmak, ilan etmek istedim. Ali Usta ile Santa'da kahvaltı sohbeti yapalım dedik. Umarım beğenir misafirlerimiz, izleyenler. Bal var. Çok güzel görünüyor. Gerçi biraz ben hile yaptım. En güzel yerini kestim. Ama bu Erzurum'dan geliyor. Gerçekten çok güzel. Arının kendi yaptığı petek.
Şöyle.
Çok güzel yemesi var. Şöyle. Ben şeker hastasıyım ama dayanamıyorum, ben bile <laughs> yiyorum bazen. Peynir çeşitlerimiz zengin. Salonumuz gerçekten güzel ve buz gibi. Klimalı. Manzarası güzel. Bayram yerinin tam orta göbeğinde. Her müşterimize her zaman, yani bunu göstermelik değil yani. Her zaman böyle ve bundan daha güzelini rahatlıkla sunabiliyoruz.